Değerli arkadaşlarım, sizlerle VİTAMİNLER adlı bir seriye başlamış olacağız. VİTAMİNLER nedir diye soracak olursanız ilk video olduğu için bir açıklama yapayım isterseniz hemen hızlıca. Arkadaşlar, klasik bir konu anlatım videosu olmayacaktır. Onu başta söyleyeyim. VİTAMİNLER serisi püf noktaların olduğu, güzel şifrelerin yer aldığı arkadaşlarım. Rakip eleyecek dediğimiz o konular var ya, ya da bilgiler tam olarak arkadaşlar VİTAMİNLER serisinin çerçevesi oluşturuyor. Biz de şunu yapalım dedik. Sizin çok sevdiğiniz bir konu var, Mesnevi. Mesnevi ile ilgili bir vitamin hazırladık arkadaşlar. Önce izleyeceğiz, sonra suyumuzu içip vitaminimizi alacağız. Tabiri caizse. Hadi bakalım başlayalım. Vitamini bir hatırlayın arkadaşlar. Vitamini bir hatırlayın. Vitamin size çok güzel ne yapacak? Güzel bir şekilde sağlıklı bir hale getirecek. Bizim vitaminler ise sizi rakiplerden arkadaşlar öne çıkaracak olan vitaminlerdir. Nereden başlıyoruz? Mesnevi'den başlarız arkadaşlar. Hatırla bakalım. Mesnevi ne demekti? Mesnevi kendi içinde kafiyeli demekti. Mesnevi A, A, B, B, C, C diye devam eder arkadaşlar. Beyitler halinde yazılmış divan edebiyatında bir nazım türüdür arkadaşlarım. Hatta şöyle söyleyeyim. Günümüzdeki hikaye ve romanların karşılığıydı. Biz de dedik ki şunu güzel bir şekilde anlatalım. Arkadaşlar, Mesnevi bize tanıtan arkadaş Yusuf Has Hacip'tir. Onun mesnevisinin adı Kutadgu Bilig'tir. Diyeceğiz ki bu ilk mesnevi örneğidir arkadaşlarım. Diyeceğiz ki biz buna ilk mesnevi örneğidir. <clears throat> İkincisi Lami Çelebi. Arkadaşlar, Lami Çelebi bizde en çok mesnevi yazan kişi olacaktır. Hatta denir ki iki tane hamsesi vardır. Şimdi hamse neydi hatırlayın isterseniz. 5 mesneviden 5 mesnevinin bir araya geldiği külliyata biz hamse diyorduk arkadaşlar. Sonraki videolarımızda hamse ile ilgili bir vitamin serimiz de olacaktır arkadaşlar. Sıraya geldikçe onu anlatacağız. En çok mesnevi yazan Lami Çelebi'dir. Bu da arkadaşlarım divan edebiyatının önemli bir temsilcisiydi ve yıldızı eser bence Aşık Paşa'nın yazdığı Garip Name. Biliyorsunuz ki Aşık Paşa hatta o yüzyılda Gülşen'i de vardı arkadaşlar. İkisi beraber biz de divan edebiyatında Türkçenin önemli iki savunucusuydu bunlar. Bunlar Türkçe'ye kafayı takmışlardı. Herkes Arapça, Farsça diyordu. Bunlar dedi ki hayır, bizim kendi dilimiz Türkçe'yle yazacağız dedik. Ve ilk büyük telif mesleğimiz olacaktır. Telif neydi hatırla? Telif sanatçı sıfır, orijinal, özgün bir eser yazar arkadaşlar. Yani bir çeviri, bir adapte değil. Sıfır, kendisi orijinal bir mesnevi yazar. İlk büyük mesnevimiz ise Aşık Paşa'nın Garipnamesi diyeceğiz. Hızlıca hatırlayacak olursak Mesnevi biliyorsunuz ki Mevlana'ya ait bir eserdi. Dünyaca tanınmış bir eserdi. Risalet-i Nusiye Mesnevisi ise Yunus Emre'ye aitti. Harname önemli bir fable, önemli bir hiciv örneğiydi. Şeyhi tarafından yazılırdı.
Tabii ki bunu arttırabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi sağ tarafa bakalım. Güzel bir örnek arkadaşlarım. Mesnevisi olmayan büyük sanatçılara bakacağız. Bak sanatçılar değil, büyük sanatçılara bakacağız. Çünkü bu sanatçılar şıklarda müthiş şekilde sazan avlıyor. Evet, gerçekten de sazan avlıyor arkadaşlarım. Baki, Ahmet Paşa, Nedim ve Nefi önemli büyük sanatçılardır. Ama şıklarda verdiği zaman biz diyoruz ki ya koskocaman Baki'nin nasıl bir mesnevi olmaz deyip hemen tik atıyoruz, kabul ediyoruz. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu arkadaşlar direkt sazan avlayan arkadaşlardır. O yüzden bunları gördüğümüzde diyeceğiz ki dur bakalım, bunların mesnevisi yok. Bunların mesnevisi yok. Baki, Ahmet Paşa, Nedim ve Nefi'nin arkadaşlar mesnevisi yoktur. Lütfen dikkat edin. Sakın ha buradan elenmeye çalışmayın arkadaşlarım. Ne yapalım? Diğer videomuza geçelim arkadaşlarım. Zaten amacımız da kısa videolar çekmekti. Ve son bir şey söyleyeyim. Bunların PDF'ini arkadaşlarım videoların altındaki linkten indirebilirsiniz. Hadi bakalım, görüşürüz. Diğer videoya geçelim.